Evet, iki kurban daha geldi.
Selamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sen ne düşünüyorsun?
Alırız biz de abi. Selçuk abi.
Hadi işler şöyle dediler. İstavrit'ten başka bir şey tuttuğunu göremedik oğlum. Deniz videoya değiz. Poşet mi tutmuş?
Geliyorsunuz ha, yaptık ama.
Kediler, köpekler geliyor. Yiyecek getirmediğine göre.
Yiyeceğiniz yok mu bu arada?
Yok.
Çok güzel abi.
Bunlar yiyecek getirmemişler. Getirmediyse balık tutacak demektir bugün. Yok artık. Oğlum neler çıkmış ya.
Sordum onu.
Balık yok. Hala başlamamış zaten bu. Bakalım. Elimiz boş şekilde geldik eve. Tutmamız lazım. Tekneden mi tutarız? Bakacağız. Önümüzde.